Evet, bir önceki sette söylemiştim. Bu tür sorular sınavda çıkıp çıkmaması önemli değil. Nedir bu tür sorular? Açılar, açıların yerleri, paralellik. Şimdi şöyle düşünün çocuklar. Kare, dikdörtgen, yamuk, eşkenar dörtgen, paralel kenar, bunların hepsinde paralellik var. Eğer onlarla ilgili uzunluk sorusu olsa bile bazı açıları bilip ikizkenar üçgenler yakalayacağız. O yüzden iç ters açılar, Z dediğimiz yöndeş açılar, bunları biliyor olmanız lazım. O yüzden burayı yine önemsiyorum. Daha önce de söylemiştim, bir daha söylüyorum. Buraya dikkat edin. Bunları çok iyi bilin. O yüzden bolca soru koyduk zaten, dikkat ederseniz. İyice otursun. Acele etmeyin. Tamam mı? Geometriyi zaten hani bir ön yargımız vardır ama yapabilirsiniz. Bakın 10 tane soru çıkacaktır. Bunun en az yarısını yapabilirsiniz bu dediklerimi yaparken. Basit düşünün. Mesela bu ifadeyi gördüğümüzde ne demiştik? Bu ikisi birbirine eşitti. Yani mesela bu 3x artı 40 ise Z'den bakın şöyle düşünün Z'yi. Burası da 3x artı 40. Ters açılar olduğu için bunlar birbirine eşit değil mi? Yani bir sürü ispatı var. 3x artı 40 eşittir 2x artı 80. 2x'i bu tarafa atıyorum. X 40'ı öbür tarafa attım. 40 kalır diyoruz. Evet. Şimdi paralelmiş. Sayıları verilmiş değil mi? Şimdi paralelleri kesen doğrular olduğunda Z'yi hatırlıyoruz değil mi? Bu şekliyle. Şimdi bir bakarsak Z'yi şöyle çizeyim ben. Şu şekilde bir Z. O zaman bu 5x eksi 30 4x eksi 5'e eşit. 4x'i bu tarafa atıyorum x. Eksi 30 öbür tarafa atarsam artı geçer. X eşittir 25 olur. Şimdi açıortayın açı ile ilgili teoremleri vardı hatırlarsanız. Ana üçgenimiz bakın ABC üçgeninde bu iç açıortay, bu dış açıortay. Bir iç açıortay ile bir dış açıortayın kesim noktasındaki açı buradaki 15 A açısının yani x'in yarısıydı. X eşittir 30 olur diyoruz. Unutursanız da ne yapın? İpucu vereyim ben size. Bunlara harf verin. A, A, B, B. Öyle değil mi? Bakın bu B, ben denklemlerini yazıp bırakacağım. A ile 15'in toplamı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bu bir. Bir de bu 2B neye eşit? 2A ile x'in toplamı. Bakın bu kadar yaptık, çözelim. Bu tarafa atıyorum bu işlemde. B eksi A kaç? 15. A'yı bu tarafa atarsam 2B eksi 2A eşittir x. Çocuklar bu 2 çarpı 15 değil midir burası? Evet. Ne olur? Yine 30 bulunur. Yani açıyla ilgili sorularda ola ki unutursanız problem yer gibi düşünün. Ne yapıyoruz problemlerde? İki kişinin paraları eşittir. Öyle değil mi? Ceplerindeki paralar eşittir. Ne bileyim ondan sonra ağırlıkları eşittir, boyları eşittir deyince x x demiyoruz. İşte açıortayları öyle kullanın. Tamam. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bu bilgiyi biliyoruz.
Soru 4. Şimdi paralelliği verilmiş. Bu açılar nasıl açılardır bunlar? Yöndeş açılar değil mi? Yöndeş açılar birbirine eşit olacak. 4x artı 25 eşittir 105. 4x eşittir 25 artı 25 öbür tarafa atıyorum 80. 4'e böldük x 20. Ne istiyor? X istiyormuş. D şıkkı doğru cevabımız. Evet, bu sefer dikkat edin CB ve FD doğruları için paralelmiş. Çocuklar bu 3x artı şöyle şöyle çizeyim ben size. Şu iki ifade birbirine eşit değil midir? İşte burası. Yani burası da 3x artı 20'dir. Bu ikisi ters açılar birbirine eşit. 4x eksi 5 eşittir 3x artı 20. 3x'i bu tarafa attığım x. Bak 5'i öbür tarafa değil. Eksi 5 öbür tarafa artı 5 olarak geçer. X de 25 olur. Şimdi elimizde bakın iki tane D'ler paralel ve D3 ile D4 paralel. Bu bir paralel kenardır işte çocuklar. O zaman şu paralelliği kullanırsam bakın 2x artı 20 midir bunlar? Şimdi bu paralelliği kullanıyorsam bu iki açı birbirine eşit değil midir? Yöndeş açılar 2x artı 20 eşittir x artı 70. X buradan 50 olur. Yine D1 D2'ye paralel ve D3 de D4'e paralel. Şimdi bu bilgileri birleştirmeye çalışacağız. Nasıl birleştirebiliriz? Şöyle düşünebilirsiniz. Eşit olan yerleri taşımaya çalışıyorum. Mesela şu açıyı bu 2x artı 17'dir. Öyle değil mi? Bu 3x yeşillerin paralelliği D4 ile bunları kesiyor. 3x artı 13 müdür taşıdım? Bu ikisinin x'li olarak toplamları ne olacak? 180. Yani 3x artı 13 artı 2x artı 17. Şu ikisinden bahsediyorum çocuklar. Toplamları eşittir 180. Hemen 3x, 2x, 5x olur. Artı 13 ile 17'yi toplarsam 30 olur, eşittir 180. 5x eşittir 150'den 5'e böldüm, x eşittir 30. Bizden y istiyor. Y ile 3x artı 13 180 ama y ne eşit? 2x artı 17 eşit değil midir? Y eşittir 2 çarpı 30 artı 17. 60, 17 daha 77 olur. Peki y eksi x'i istiyor. Y'yi 77 bulduk. Eksi x'i ne bulmuştuk? 30.
47. E şıkkı doğru cevaptır. Peki şu şekli görür görmez hemen çiziyorum Z. Hangi Z'den bahsediyoruz? Mesela şu. Çocuklar burada 70 ise burası da 70 değil mi? Evet, o zaman 35, 35. Peki şu üçgende iç açılarını toplayacağım. Bakın uzun uzun düşünün. Ben bu A'nın 70'in sağ tarafını bulursam sağ tarafı 35 ve x'i 180. Madem öyle 70 bu üçgenin dış açısı mı? Neydi cümle? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitti. 70 eşittir 35 artı x. Bu tarafa attığım zaman 35 70'ten çıkarıyorum. X eşittir 35 olur. Bir daha burası 70 ise 70. Öyle değil mi? Bu 70 açıortay olduğu için 35 35 dedik. O 35'in nereden geldiğini eğer kaçırmışsanız. Evet, bu iki doğru birbirine paralelse şöyle bir ispat yapmak istiyorum. Şunu uzattığım zaman hani ne demiştim hatırlıyor musunuz konu anlatımında? Var olan çizgileri uzatabiliyorsunuz. Ek çizgi çizmek yoktu. Bu 4x ise bu da mı 4x? Bunların toplamı kaç? 180. İşte o kadar uzatmadan artık bu ikisinin toplamı 180 diyoruz. Yani 6x artı 4x eşittir 180. Burası 10x eşittir 180. X eşittir 18 olur. X değerini istiyor. D şıkkı diyoruz. Peki şimdi hemen yeniden çiziyorum. Çizdiğimiz zaman şöyle bu iki açının toplamı ne olacak dedik? 180. Öyle değil mi? Peki yani alfa ile A artı 33'ten bahsediyorum 1. Başka şu 33'ü kullanayım. 33 için de şöyle çizersem burası 33 ise bu da mı 33? Kim onlar? 33 eşittir. İşte burası 2A eksi 15. Z. Oldu mu? Şöyle Z'den bahsediyoruz. Peki eksi 15'i bu tarafa atıyorum. 33 ekliyorum. 48 eşittir 2A. 2'ye böldüğümüz zaman A eşittir 24. A 24 bulduk. Burası 24. Ne dedik? Alfa ile 24 artı 33'ün toplamı 180 mi? Alfa artı burası 57, 180. Birler basamağı ne olacak? 0'dan 7 çıktık 3. Şıklara bakıyorum 123 bir tane var. Sanırım buna artık alışmış olmanız lazım bunca zamandır. Şimdi açıortayları gördük. Paralelliği var. Hemen harf verelim. A, A, B, B. Bu 2A ile 2B'nin toplamı ne demiştik bunlar paralelse? 180. 2A artı, işte çocuklar şunu da çizince paralel kenar olacak. Komşu açılar 180 diyeceğiz o yüzden. 2A artı 2B artı 2 artı 2B neye eşit? 180. 2'ye böldüm. A artı B eşittir 90. Çocuklar A artı B artı X 180 değil mi? Burası hep 90 mı olmuş? Bak hep diyorum kelimeye. O zaman x eşittir 90 mı olur? Evet. Yani şimdi bu ikisi 180, açıortaylarını her zaman dik kesişir. 90 derece olur diyoruz. Bunları dörtgenlerde hatırlatırım ona göre. Evet, paralellikle ilgili açı soruları görünce ne yapın demiştim? Paralelleri uzatın. Hep bir üçgen oluşur. Bilgileri üçgene taşıyın. 120, hemen burası da mı 120? İçeriye alırsam burası 60. Bunu içeri almıyorum. Bir dış açı 125. Kendisine komşu olmayan 60 ile x'in toplamı. Bu tarafa atarsak x 65 olur diyoruz.